Kardeş kıskançlığını dengelemeye çalışırken sessiz bir savaşın içerisinde boğuluyor gibi misin? Biriyle oyun oynarken diğeri size sürekli dikkat çekmeye çalışıyor olabilir mi? Veya birinin karnını doyururken diğeri garip garip hareketler yapıyor olabilir mi? Çocukların ihtiyaçları birbirinden farklı farklıdır. Kimi daha konuşmak isterken kimi yanınızda uyumak ister. Veya kimi daha fazla mama yemek isterken diğeri sizinle farklı bir şekilde vakit geçirmek isteyebilir. Adaletli yaklaşım önemli. Adaletli yaklaşım eşit olmak demek değildir. Kiminin bir şeye ihtiyacı varken diğer çocuğun başka bir şeye ihtiyacı olabilir. Bundan dolayı her ikisinin de ihtiyacına göre yaklaşmak, kimi uyumayı isterken diğeri sizden daha fazla beklentiye girebilir. Bunların farkında olmak her zaman için çok önemli. Birine daha fazla ilgi gösteriyorsunuz demek sizi suçlu hissettirmemeli. Çünkü onun sizin ilginize daha fazla ihtiyacı olabilir. Böylece her ikisine de aynı şeyi yapmadığınız için çocuklar birbirleriyle rekabete girmeyecek. O bunu yaptı, benim de bunu yapmam lazım demeyecek. Çünkü her ikisi de biliyor ki kendi ihtiyaçlarına göre ebeveynleri onunla ilgileniyor zaten. İhtiyaçları karşılandığı için ve ihtiyaçları görüldüğü için kendi durumlarından memnun olacaklar zaten. Tek cümleyle özetlemek gerekirse eşitlik yerine adaletli davranmaya özen gösterin ve kaygılanmayın. Doğru yolu bulacaksınız.